Ya ben nereden bulacağım o kadar parayı? Tamam anlıyorum. Bulamam ki, ben daha işe gireli bir ay oldu. Hapisteysen hapistesin. Ben mi dedim sen hapse gir diye? Ya tamam bak, burası zaten şu anda çok karışık. Ben bulamam sana para falan. Bak başının çaresine, tamam mı?
Ümran Hanım, bana bir ağrı kesici ve bir bardak su verir misin? Başım çok ağrıyor.
Tabii Sema Hanım.
Kiminle konuşuyordun?
Kimseyle.
Kocandı değil mi? Hapiste olduğunu biliyorum, merak etme. Benden saklamana gerek yok.
Ümran. Neredesin sen? Neredesin?
Ne oldu Songül Hanım, bir şey mi oldu?
Çocuk aç. Nerede mama?
Hemen götürüyorum.
Koş. Koş hadi. Ne oldu? Ayşegül'den bir ses var mı? Ay bir bu eksikti ya.
Elimizden de bir şey gelmiyor ya, ben çıldıracağım şimdi.
Sema. Gelebilir aslında. Ben şu adli tıpçıyla bir daha görüşeyim. Ufuk'u tanıyor. Belki Ayşegül'ü nereye götürebileceğine dair bir fikri vardır.
En azından bir şansımızı deneyelim.
Bir şey çıkarsa haber ederim. Görüşürüz.
Siz iyi misiniz Sema Hanım?
Nasıl olalım ya? Ümran Hanım, senin bir sıkıntın mı var?
Sizinkinin yanında lafı bile olmaz.
Yok yok, söyle sen. Hem bak kafam dağılır, düşünmekten çıldıracağım şimdi. Gel, gel şöyle. Anlat bakalım, nedir sıkıntın? Dinliyorum.
Nasıl diyeceğimi tam da bilemiyorum. Anlatması zor biraz.
Senin Songül'le ilgili bir şikayetin mi var yoksa?
Ya aslında...
Ümran. Biz seni dedikodu yap diye mi aldık kızım buraya ha?
Ne dedikodusu ya? Biz konuşuyorduk sadece.
Tamam sonra konuşursunuz. Onun işi var şimdi. Hasan Yağmur'un altını değiştirecek.
Derhal Songül Hanım.
Aşk olsun Sema. Niye yüz veriyorsun sen bu kıza?
O ne biçim laf Songül? Bir derdi vardı, konuşup anlamaya çalışıyorum.
Ben ilgilenirim onun derdiyle. Sen karışma. Tamam mı?
Songül, bak sen haddini aşıyorsun.
Sema ben bu evin geliniyim. Hatırlatırım.
Sen bırak bakayım Hasan'ı. Gel buraya. Gel buraya. Ne anlatacaktın Sema'ya?
Biraz para lazımdı, onu söyleyecektim.
Bak yalan söyleme. Yakarım çıranı, ne anlatacaktın?
Vallahi onu söyleyecektim işte.
Sen duydun o gün bizi Sadrettin'le konuşurken. Ha?
Yok, onu söylemeyecek.
Duydun. Duydun bir de duymadın dedin. Seni yalancı. Bugün de gidip Sema'ya mı yumurtlayacaktın bunları sen?
Vallahi yemin ederim söylemeyecektim. Söyler.
Sen topla bakayım eşyalarını, pılını pırtını. Defolup gideceksin bu evden. Seni bir daha da görmeyeceğim burada, tamam mı? Sinirimi bozuyorsun sen benim.
Songül Hanım ne olur yapmayın. Benim bu işe de paraya da çok ihtiyacım var.
Bana ne? Ha? Senin para ihtiyacından bana ne? Hadi, hadi, hadi topla topla hadi. Kızım çıksana. Aa! Ay delireceğim ben ya. Vallahi delireceğim.
Ümran Hanım? Nereye?
Buraya kadarmış Sema Hanım. Hadi sağlıcakla kalın.
Ümran. Nereye dedim?
Songül Hanım kovdu beni.
Neden?
Artık orasını da Songül Hanım'a sorarsınız.
Ümran, hiçbir yere gitmiyorsun. Burada Bahri Umman varken Songül Hanım kimseyi kovamaz. Tamam mı?
Yok, benim buralarda olmamam herkes için daha iyi galiba. Hoşça kalın.
Sen kime sordun da kovdun Ümran'ı?
Allah Allah. Kime sorayım istiyorsun Semacığım?
Bana soracaksın mesela. Babaya soracaksın.
Ya Sema, ben aldım, ben kovdum. Var mı itirazın?
Songül, burası Bahri Umman'ın evi. Senin evin değil. Neyse, ortalık bir durulsun. Seninle konuşacağım ben sonra.
Vallahi bu evdeki herkes deli ya. Hayret bir şey ya. Allah'ım.
Ne oldu? Neden geldiniz?
Baba biraz rahatsızlandı da.
İyiyim, iyi, iyi.
Ah babacığım. Ayşegül nerede?
Hala o adamın elinde.
Ümran Hanım'a söylesek de baba için bir şeyler hazırlasa.
Ümran yok, gitti.
Ha, nereye gitti?
İşten çıkarıldı kendisi.
Bana bir bardak su getirin. Bir de ağrı kesici.
Tamam babacığım, hemen getiriyorum.
Nedir bu odanın hali ya? Çağır Ümran'ı da toplasın şuraları.
Kovdum ben Ümran'ı, gitti.
Sebep?
Öyle lazım geldi.
Sen kim bilir yine ne çirkeflik yapmışsındır.
Yaptım doğru. Tabii. Her şey bende zaten. Bütün çirkeflikler bende. Ben yaptım ya. Ben çirkeflik yaptım. Yaptım.
Sen bir gün benim elimde kalacaksın da dur bakalım ne zaman.
Günaydın.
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 Oh. Hayırdır kızım, niye sen hazırlıyorsun?
Ümran gitti ya babacığım. Ben hazırlayayım dedim.
Ha, evet. Git Ümran'ı al gel.
Tamam baba.
Babacığım, ben o kadını kovdum. İstemiyorum.
Ben memnundum.
Ben de memnundum.
Ben de memnunum.
Hasan'a bakamıyor babacığım.
Ümran iyi kız. Taş kafa dediğimi yap.
Emredersiniz baba.
Yeter ama ya. Yeter gerçekten baba, artık yeter ya. Ben iyice daraldım baba. Ya kendi hizmetçimi kendim seçemiyorum. Afakanlar basıyor bana bu evde. Ben o kadını istemiyorum. O kadar. Alacağım oğlumu, gideceğim, o olacak sonunda.
Tamam Songül Hanım. Nasıl isterseniz. Kimseyi zorla tutmuyoruz bu evde. Bırakırsın torunumu, istediğin yere gidersin. Sana da kraliçeler gibi bakmak benim boynumun borcudur.
Ne münasebet ya? Ben neden oğlumu bırakıp gidiyormuşum? Ha? Hayatta bırakmam.
O zaman edepsizlik etmeyeceksin.
Vallahi babacığım ben söylüyorum ama kimseye anlatamıyorum. Bu iyice kafayı yedi.
Anne.
Sen işe gitmiyor musun?
Yok oğlum, gitmeyeceğim artık.
Hadi ya.
Kovuldun mu?
Yok oğlum. Çok uzaktı. Zor geliyordu gitmek. Daha yakınlarda bir iş bulurum dedim.
İyi oldu be anne. Benim aklım sende kalıyordu hep.
Aklını yerim ben senin.
Ben bakarım. Anne! Kapıda bir şey var.
Merhaba. Bahri Bey gönderdi beni. Sizi almaya geldim.
Beni mi?
Evet. Hadi buyurun gidelim.